İyi akşamlar sayın Fivsa severler. Orta Doğu'nun, Balkanların ve hatta Tanzanya'nın en çok izlenen programı Bilmiyorsunuz. AMK'ya iyi akşamlar. AMK'dan iyi akşamlar, özür dilerim. Bu akşam iki tane kritik pozisyonumuz var ve onları incelemek için yanımızda Sayın FHK Başkanı Tunç Güney ve İnce var. Evet Sayın Güney, pozisyonları yorumlayalım isterseniz.
Tabii hemen ilk pozisyonla başlayalım.
Lütfen.
Buyurun oynatalım lütfen.
Evet.
İlk pozisyonumuzda gördüğünüz gibi top orta sahaya doğru gelirken Ulaş'ın şut çekme anında araya Murat'ın girmesi var.
Evet.
Şimdi burada bir durduralım bakalım. Yani gördüğünüz gibi top Ulaş'ın ayağına daha önce ulaşmış vaziyette. Yalnız burada Murat arkadaşımız ayağını Ulaş'ın ayağının önüne doğru biraz tehlikeli bir şekilde uzatıyor. Biraz yarım bir taban vari bir hareket var.
Evet hocam.
Normal futbol kuralları içinde günümüzde bu tür pozisyonlara hakemler çok faul çalmasa da bizim maçlarımızda bu tür hareketler kesinlikle sarı kartla cezalandırılacaktır.
Doğrudur hocam.
Öncelikle bu açıklamayı yapayım. Burada hakem pozisyonu çok iyi süzememiş ama olabilir, ilk maçımız.
Evet.
Yavaş yavaş ısınacağız maçlara, alışacağız.
Hocam hakem nerede burada?
Hakemimizin Cengiz Çelik olduğunu belirtmekte fayda var zannediyorum ki.
Tabii bizim için isimler önemli değil. Bu maçın hakemi Cengiz Çelik'ti.
Hakem pozisyona uzak mı?
Evet İnce, size söz sırası gelecek fakat öncelikle Sayın Güney'den alsam daha
Tamam. Tamam.
Evet, şimdi bakın burada biraz yavaş oynattığımız zaman görüyoruz ki yani Ulaş'ın ayağı biraz geride tepmiş sert bir şekilde. Sakatlık da yaşayabilirmiş. Burada Ulaş arkadaşımıza çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Evet.
Bundan sonra bu tür pozisyonlarda hakemlerimiz sarı kart gösterecekler. Bunun da ayrıyeten altını çizmek isterim.
Evet, FHK'nın da açıkladığı gibi bundan sonra artık bu tip hareketlerde kesinlikle müsamaha gösterilmeyecek ve sarı kartla cezalandırılacak. Doğru mudur Sayın İnce?
Aha.
Doğrudur. Evet. Hocam bir tane daha pozisyonumuz var ki isterseniz ona geçelim.
Buyurun. Hemen geçelim.